Veya dediğim gibi bu korkunu bastırmak için çalışıyorsun. Veya işte bu, yani şunu demeye çalışıyorum. Bu korku var, yapamayacağım, başarısız olacağım korkusu var, rezil olacağım, utanacağım. Ben başarısız olduğum için insanlar beni sevmeyecek, değer vermeyecek korkularım var. Bu korkunu yatıştırmak için çok boktan bir ders çalışma sistemi seçiyorsun kendine. Ve bu korkularını bastırmak için ders çalışıyorsun. Bu korkularını çalışmak için o üniversiteye gidiyorsun, o işi yapıyorsun. Tüm çaban yani bu korkuyu bastırmak için ve bu korku geçmiyor. Bu korku hep seni motive ediyor. Bu korku hep seni o işi yapmanı, o zorluğu, o problemi aşmanı sağlıyor. Bu korku ama aynı zamanda geçen bir korku değil. Yani bu konuya şöyle iki şekilde yaklaşabiliriz. Birincisi daha fazla çalışarak bu yetersizliğini, bu altta yatan korkularını dindiremezsin daha fazla çalışarak. Yani kaygını geçiremezsin daha fazla çalışarak, daha fazla bilerek. Ama aynı zamanda bu kaygıdan dolayı da bu kaygıyı bastırmak için de kolayı tercih edebilirsin aynı zamanda. Yani şunu demeye çalışıyorum. Daha fazla çalışayım, daha fazla bilgimi arttırayım, daha da iyi olayım diyerek bu korkuların aşılmayacak. Bu korkuların hep seninle. Üniversitede seninle, işte seninle. Bu olumsuz kaygılarını, bu olumsuz korkularını, bu olumsuz duygularını anlamadıkça, o korkularınla iyileştirmek için onları kabullenmedikçe, sen bir şeyler başardıkça bile bu korkular hep seni kovalamaya devam edecek. Bu korkular hep senin içinde çünkü. Kaçabileceğin bir şey değil. Zihninin içerisinde. Her yerde, her ortamda, her şartta değersizlik duygun, yetersizlik duygun, eksiklik hissin, işte korkuların, utanma duygun, utanmadan dolayı girişmeyeceğin, kendinden hep ödün vermen her zaman için devam edecek. Yani bir şey başardığın zaman olumsuz duyguları aşmış olmayacaksın. Bu duyguları işlevsel bir şekilde kullanmış da olmayacaksın. Bu duygular hep seninle olacak ve bu duygulardan kaçamazsın. Bununla bir anlaşalım baştan. Bu duyguların her zaman için olacak. Bu duyguları anlamadıkça, bu duyguları içerisine bilinç, bilgi, ilim, destek, duygusal destek getirmedikçe bu duyguların her zaman için seninle olacak ve hiçbir başarın bu olumsuz duygularını gidermeyecek. Sadece kısa süreli o başarının verdiği yoğun duygu veya o bir şey elde etmenin, para elde etmenin, ün elde etmenin, statü elde etmenin verdiği dehşet doyum onu bastırmanı sağlayacak. Yani o olumlu duygular yine bu kaygılarını yatıştıracak. Ama yalnız kaldığın zaman, ama başarısız olduğun zaman, ama yine insanların içerisinde, ama sana yeni bir zorluk geldiği zaman yine bu olumsuz duyguların açığa çıkacak. Bu olumsuz duyguları Bilinçlendirmediğin sürece, ifade etmediğin sürece, aşmadığın, anlamadığın sürece, onlardan öğrenmeyi seçmediğin, gelişmeyi seçmediğin sürece, o duyguları anlayışla karşılamayı, o duyguları anlamayı, bilinçlendirmeyi, o duyguların içerisinde derinleşmeyi seçmediğin sürece o duygular seninle gelmeye devam edecek. Ne zaman ki sen o duygularını anlarsın, altında yatan ihtiyacı veya yarayı fark edersin ve o yaraysa onu gidermeye, o ihtiyaçsa o ihtiyacı tatmin etmeye çaba gösterirsin. O zaman hayatın değişir. O zaman o duyguların, o travmalarını tekrar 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 yaşamayı değiştirmiş olursun. Yani çünkü ne başarırsan travmalarından dolayı, ne başarısız olursan travmalarından dolayı. Yani travmalarımız her zaman için hayatımızı yönetiyor. İfade edilmeyen duygular, o coşkular, o arzular her zaman için kendini ileride perçemlenmiş bir hedefin arkasında aslında, yani bir fantazinin arkasında, bir hayalin arkasında kendini hep bu duygular gizliyor. Veya bu duygular bizi içten içe motive ediyor. O hedeflerimizin altında hep bu duygular var. Bu duyguları fark edip bunları anlamlandırırsak hayatımız çok farklı olacak. Bunların